Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere e, bu tekne üzerinde yapmış olduğum iş hakkında bilgilendirmek istiyorum. E, bu tekneyi ilk aldığım zaman burasında aşağı yukarı e, on beş milim kadar boşluk vardı. O on beş milim boşluğu ben e, dört milime düşürdüm. Burada umarım görebilirsiniz. Ama eğer burada pek iyi göremezseniz bunu Facebook sayfamda paylaştım. Resimleri daha detaylı olarak açıkça görebilirsiniz. Ee, bu şeyi ben e, el zımparasıyla yapmak zorunda kaldım. Çünkü rendeyi sildim ben. Gördüğünüz gibi altı ayna gibi parlıyor. E, ama bir problem var bunda. Ne olduğunu bir türlü anlayamadım. E, geriye taktım. E, bir türlü ayarlayamadım. Burada şu parçasında bir kırıldı galiba. Kırdım artık, nasıl yaptımsa bilmiyorum onu. E, geçen gün ben buranın şey, sapın üzerini e, sildim. Silerken hafiften yani düz olmadığını farkına vardım ben. Ondan sonra e, araştırma yaptım YouTube'da. İşte render'ın e, problemleri diye. Altını silmem gerekiyormuş iş başı başlamadan evvel. Onu bilmiyordum tabii ki ben. E, dün bunu şey yaptım, sildim. Ama orasına bir şeyleri kırdım veya bir şeyler oldu. Çalışmıyor. Fark etmez. Elim bunu zımpara yapmak zorunda kaldım. Blok zımparam var benim burada. Bunu daha önceden yapmıştım bunu. Ve e, etrafına elli grit, a, şey, pardon, e, seksen grit e, şey kullandım, zımpara. Ve bileğin tam ortasından onu e, düşürdüm. Pardon. Ben bu videolarda pek e, iyi değilim. Daha yeni yeni kendimi çek, çekmeye başladım. Lütfen beni affedin. Hatta kaç sefer kendimi e, çekmeye çalıştım oradan. E, geçici durdurma tuşuna bastığım zaman yanlışlıkla şeyi durdurdum. E, videoyu e, tekrardan başa alıp başlatamadım. E, bir, birleştiremedim birbirlerini. Yani problem yaşıyorum ben bu videoda. Kusura bakmayın. E, bu şekilde e, lütfen beni affedin. Böyle iler, ilerletmeye çalışacağım tabii ki bunu. E, gördüğünüz gibi bakın tam ortadan bastırdığım zaman şey bir şekilde hiçbir tarafa sürtünmeden güzel bir şekilde gidiyor. Tam istediğim gibi. Tabii burayı e, buradan alarak tam ortadan Burayla alt eşiğin arasına dört milim e, boşluk bırakmayı başarabildim. Ve e, bu takacağım sap. Tabii ön tarafı ben düzgün yapamadım e, şeyle, e, e, rende, rendeyle. Burada gördüğünüz gibi her taraf toz. E, bununla zımparalamaya çalıştım, biraz düzelttim. Sonra e, şurada gördüğünüz gibi tablonun üzerine aldım. Tablonun üzerinde daha güzel olsun diye şöyle hafiften ağırlık vererek ileri doğru ileri doğru böyle e, bunu elimden geldiği kadar düzeltmeye çalıştım. Ama e, görüne bakılırsa e, çok güzel oldu. Yani sorun değil. Bunu ben e, bu hafta sonu şeyini takacağım. E, sapını takacağım bunun. Ondan sonra e, işte kapak için e, kenar çıtasının e, kenarlarının bombesini vermeye çalışacağım bunu. Ondan sonra zannediyorum ki e, haftaya bu e, kapaklanmış demeyeyim de ama şey bir vaziyette, e, saplı bir vaziyette e, olmuş olacak. Tabii ümit ediyorum. E, herhangi bir şey aksilik çıkmazsa tabii öyle konuşayım ben artık. E, evet, diyeceklerim bu kadar. E, bundan sonraki videolarımda yani daha e, kendimi gösteri göz, e, görmenizi istiyorum ben bu işi yaparken. İşte bu e, kameranın şeyini bir türlü e, ayarlamam lazım. Nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Onu araştırmam lazım benim. İnşallah onu e, çözebilirim. Dediğim gibi. Ha pardon, bu arada şeyi ayarladım. Bak şimdi aklıma geldi. Aa, şeyin arkasına, e, yan taraflarına girecek çıtaların e, kalıbını aldım. Bu kenar çıtaları. Sağlı sollu. Onları işte yaptım. İki günden beri burada. Bu da, bu da hazır, yani hazır vaziyette bekliyor. Ondan sonra e, zaten her şey kuru. Yani kurutulması için beklenecek bir şey yok. E, çok heyecanlıyım. Her şey yani e, bir başladım. Ben de başladım bir işi gerçekten <laughs> şey yapmak istiyorum. E, bitirmek istiyorum çok çabuk. E, o yüzden de artık oradan buradan bilgileri toplamaya çalışıyorum. Ne bileyim e, zaten aşağı yukarı yüz tane, en az yüz tane videom var benim. Şeyden e, indirmiş oldum YouTube'dan. Artık değişik değişik ustaların e, yani işime yarayacak. Çünkü ben e, iki ay önce bu tekneyi yapmaya karar verdim. Ve zaten işte e, iki hafta falan oldu. Ya iki, üç, iki hafta, üç hafta falan oldu tekneler bana geldi. E, zaten geri gelmedi işte kendimi ayarladım. Yavaş yavaş yapmaya başlarken de beraber işte Nida e, Müziğin yapmış olduğu şeyi gördüm. E, Programlarını bu bağlama yapması hakkında. İşte onları takip ediyorum bazen. E, bazen başka arkadaşları takip ediyorum. E, ne bileyim e, artık bunu bitirmek istiyorum. <laughs> Bir an önce ki daha çok yapacak işlerim var benim. Yani bir tek ben bununla e, burada bütün zamanı burada harcayamam bununla. Ama şu ana kadar işi çok güzel gidiyor. E, herhangi bir problem olmadı. E, çok şükür. Ha, bir tek işte şuraya şey yapıştırmak istedim. Çünkü buranın yan tarafından e, şeyler birleşmemişti güzelce. E, yaprakların arası. E, arka taraftan şey yapmak istedim. E, onu o, orayı doldurdum ben. Bir saniye size şunu göstereyim. Bir saniye şunu şöyle ben şey yapayım. Tek önce böyle oluyor. Evet. Yan taraftan ora, oh, taraf oh, talaşlarımla geldi, görüyor musunuz? Üstünde talaş oldu. Okey. Um, burayı doldurdum. Gördüğünüz gibi. Ee, üst tarafında bir e, zede vardı. Orada bükülmeden dolayı çatlak vardı galiba burada. Liflerin kırılması. Orayı doldurdum. Ondan sonra şu ana kadar e, başka bir şey yok. Her şey çok güzel gidiyor. Ve teknem de çok güzel görünüyor. Mükemmel olacak bu tekne. İnan ki sesini ben bile merak ediyorum. Ya çalmasını öğrenmeden <laughs> müzik e, bağlama yapmak kısmet oldu. Bir de bunun yanında ayrıyeten e, şarkı öğrenmem lazım çalmasını ki e, bunu size gösterirken de beraber bir şarkı çalmak istiyorum. Artık o nasıl olacak bilmiyorum, ona bakmam lazım benim. Neyse, e, desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. E, yorumlarınız benim için çok değerli. Çok çok teşekkür ediyorum her şey için. Ve e, dediğim gibi gerçekten isterseniz olmayacak şey yok. Gerçekten e, yeter ki isteyin. Aletleri kullanmasını biliyorsanız, işte tedarik edebiliyorsanız, zamanınız varsa ki bu zaman zaten korona, hiç kimse bir tarafa bir yere çıkıp bir şey yapamıyor. Ve o yüzden e, aslında bu da benim için güzel oldu. Çünkü kendimi meşgul ediyorum. E, ben de meşgul olmasını seven bir insanım. Böyle meşgul olacak bir şey bulamadığım zaman e, çok sıkıl, e, sıkıl, e, sıkılganım ben. Ama bir şeyle başladığım zaman da e, yani bitirmeden de bırakmam. Onu sonuna kadar götürürüm ben onu yani. Ben öyle bir karakterde bir insanım. Yani pes etmem kolay kolay. Ee, evet. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi, iyi hafta sonları. Ee, mutlu kalın, müzikle kalın. Görüşmek üzere.